Seçime. Değerli arkadaşlar, tabii yerel seçimleri genel seçimlerden, genel siyasetten ayırmak biraz zor işin doğrusu. Burada her siyasi partinin vaatleri, yerel yönetime ilişkin bakışları genel siyasetin bir şekli, bir biçimiyle alta doğru iniyor. Şimdi A K P'nin veya diğer muhafazakar, bugüne kadar bizi yönetenlerin e, yerel yönetimlere bakışıyla bizim yerel yönetimlerimize bakışımız arasında çok ciddi fark var. Yani siz mesela A K P ile e, Fazilet Partisi'nin yerel yönetimlere, M H P'nin, daha diğer vesaire partilerin yerel yönetimleriyle bakış açısını sorduğunuzda e, sistem olarak aynı sistemdir. Genel siyasetleri nedir? Genel siyaseti A K P'yi en üstte temsil eden siyaset anlayışı tekçi, retçi, inkarcı, ötekileştiren, yok sayan, e, farklılıklarının yaşamına müsaade etmeyen, e, baskıcı e, bir yaklaşım. Öyle bir baskıcı yaklaşım ki bu başta bizimle başladı, bizi reddederek başladı. İşte o dönem H D P'ydi, H D P'ydi, D B P oldu, şimdi de DEM oldu.
Yeşil Sol oldu.
Yeşil Sol oldu. Bizi reddederek, evet hepsi oldu.
Az çok.
Bizi reddederek oldu. Öyle bir hale geldi ki işte C H P'yi de o kategoriye kattı. Saadet'i de o kategoriye kattı. Hatta kendi içerisinde farklı düşünenleri bile ihanetçilikle suçladı. Ya bendensin ya karşıdansın. Böyle toplumu kampa bölmeye çalıştı. Gerginlik, gerilim, ötekileştirme üzerine iktidarını pekiştirdi. Hala sistemi tarzı aynı ötekileştirerek, yok sayarak, baskıyla bu ülkeyi idare etmeye çalışıyor. Şimdi bizim belediyeye bakış açımız aslında Türkiye yönetimiyle ilgilidir. Biz Türkiye'nin sorunlarının tamamının başta Kürt meselesinin demokratik siyasal çözümü olmak üzere açlık, yoksulluk, yokluk, inançlarla ilgili, ibadetlerle ilgili, üniversitenin çağdaş medeni özerk üniversitelere dönüşümüyle ilgili, ana dille ilgili, sağlıkla ilgili, altyapıyla ilgili bakışımız, çözüm önerimiz toplumsal mutabakatla demokratikleşerek bu sorunların çözüme ulaşacağından yanadır. Dolayısıyla yerel yönetimlere bakışımız da bu çerçevededir. Biz kendimiz eş başkanlarımız burada, belediye eş başkanlarımız, e, kendileriyle kendilerinin dışında biz Urfa yönetimini meclis üyelerimizle yönetiriz de demiyoruz.
Parti tüzüğümüz açık ve nettir. Olduğunuz yerde sivil toplum örgütleriyle, kanat önderleriyle, işin muhatabıyla en, geç, en geniş mutabakatı oluşturarak halk meclisleriyle ülkeyi yönetebilirsiniz. Farklı dilden, farklı kültürdeki insanları da karar merciine katarak. Varsa burada diyelim ki Alevilerin yaşam alanları, o Aleviler de bizim kurumlarımız içerisinde temsil görmelidir. Alevilerle olan problemi bize taşımalıdır. Ortak mutabakatla çözmeliyiz. Her dilden, her dinden, her ırktan. Dolayısıyla kentimizi biz belediye başkanları, meclis üyeleriyle değil, halkın kendisiyle çözeceğiz. Biz buna talipliyiz.
Hani halkın başkanı.
Şimdi tabii yani şimdi biz mesela projeler, arkadaşlar diyor proje. Şimdi aslında ülkenin tamamında projeler aşağı yukarı birbirine benzer. Sorunlar birbirine benzer. Bu biraz da büyük şehir olmaktan kaynaklı bir sorundur. Şimdi Urfa'nın temel sorunu nedir? Ulaşım sorunu ciddi bir sorundur. Mahalle aralarında, mahallede, caddelerde, mahalle aralarında, sokaklarda bile ulaşım sorunu vardır. Bu çok kabul edilecek bir durum değil. Bakın trilyonlarca lira harcandı. Alt geçit, üst geçit, programsız yapılan yatırımlar, günü kurtarmaya dönük yatırımlar, yapılan tüm masraflar sonuç vermeden şehrin trafiğini, ulaşımını rahatlatacak hiçbir sonuç alınmadı.
Ve canımıza mal oldu. Canımıza mal oldu.
Tabii ve sonuçta bu kaynaklar bizim cebimizden çıkıyor. Yine dünya literatürüne Urfa Belediyesi yeni bir şey kattı. Bu metrobüs mü ismi? Şimdi onların dünyada ölçümü yirmi dört metrelik olmalarıdır. Onun tarifi öyledir. Mesela dolmuş nasıl on beş kişilik olur veya on altı kişilik olur. Otobüs kırk beş kişilik olur. Bilmem ne olur ne olur. Hepsinin işte otobüs, taksiler dört kişi veya beş kişilik olur. Şimdi troleybüsün tarifi yirmi dört metre olur. Toplu taşımacılıkta kullanılır. Şimdi öyle bir alel aceleye getirip fizibilitesi hazırlanmadan yapılan bir proje ki adamların niyeti burada e, ulaşım sorununu çözmek değil. Bunlarla birlikte ne kadar rant götürürümdür. Esas bu. Şimdi bakış açısı bu olunca bu defa caddeler yetersiz kaldı. Bizim caddelerimiz buna müsait değil.
Bizim yollarımız buna müsait değil. Müsait değilse ihale iptalin, ihale de iptal edilmedi. Ha, bütün yapılan masrafların tamamı ödendi. Şimdi bir kısmı garajda atıl, bir kısmı kesildi, küçültüldü, trolibüs olmaktan çıkarıldı.
Hurdacı oldu gitti.
Ha, elektrikle çalışmıyor, aküyle çalıştırılıyor. İki tane de eksik Urfa Belediyesi'ne teslim edildi. Ama bütün buna rağmen Urfa Belediyesi bunların parasını tıkır tıkır ödedi. Şimdi bu bir anlayış. Şimdi bu anlayışın mimarlarından biri Karaköprü Belediyesi'nde Fazilet Partisi'nin belediye başkanı adayı.
Alo. Alo. Dernek mi? Na, hin
Nihat Çiftçi.
Na, on beş yirmi dakika sonra sonra on beş dakika sonra on beş dakika.
Şimdi bunların bu halkın problemlerini, sorununu çözeyim gibi bir gayeleri yok.
on beş dakika sonra on beş dakika sonra sonra on beş dakika.
Hepsi ranta, bütün belediye imkanlarını yakın çevresine e, rant olarak, çıkar menfaat olarak kullanım, yağmalama peşinde.
Evet.
Bakın Urfa'da yani bir dönem ANAP yönetti, bir dönem e, D Y P yönetti, şimdi de A K P yönetiyor.
on beş yirmi dakika yeter, on beş yirmi dakika yeter.
Ama zihniyette, yaklaşımda bir farklılık yok. Zihniyet aynı zihniyet, halka ait olan bu kurumları yağmalama. Şimdi biz her dönemden çok daha fazla mevcut belediyeleri halkın belediyesine dönüştürebiliriz. Bakın çevreyle ilgili hemen bir misal vereyim. Şeyle ilgili, yeşil alanla ilgili. Şimdi devletin en çok öne çıkardığı, övündüğü, yer yer böyle kendi projelerini anlattıkları zaman da en çok başvurdukları TOKİ'nin yaptığı toplu konutlardır. TOKİ'nin yaptığı toplu konutlarda bile yeşil alan kişi başı beş metrekaredir.
Artı alt gelir grubudur. Alt gelir grubudur.
Evet.
Yapıya yaptığı konutlar değildir.
Tabii, tabii. beş metrekaredir. Normali, normali dokuz daha on metrekaredir. Kişi başı yeşil alan. Normali, standardı. İdeali on beş metrekaredir. Avrupa'nın gelişmiş ülkelerinde, İskandinav ülkelerinde bu on beş metrekaredir. Daha gelişmiş ülkelerde. Şimdi bu anlayış bir defa kendi insanına böyle bir projeyi, böyle bir e, çağdaş projeyi uygun görüyor ve bunlarla övünüyor. Şimdi insan merkezli düşünmediğin sürece, insanın esas almadığın sürece, kendi cebinin rantını esas aldığın sürece bunların çok fazla yapacağı, problem olabileceği, problem çözeceği hiçbir şey yok.
En basit su faturasına bir bakın.
Su faturası elektrik faturası gibi olmuş.
Yani gerçekten
Evet başkanım.
Şimdi bu belediyenin tabii şimdi bu belediyenin kaynakları bu ölçüde yetersiz midir?
elektrik faturası da fazla geliyor başkanım.
Bir sel felaketi oldu. Hala olduğu gibi duruyor. El atılmadı. O sorun öyle duruyor. Sel felaketi oldu. Yine deprem oldu. Bugün yirmi dörtte esnaf ziyaretine gittik. Hepsi duruyor. Ya bir sürü senin iş makine var. Bir sürü senin imkanı var. Ve biz, duyduğum kadarıyla onlarla ilgili bilgi de birkaç güne kadar gelir. Valilik birkaç ay önceden sel felaketinin olması durumunda Urfa'da bu felaketten en çok zarar görecek noktaların tespitini de yapmış, belediye vermiş. Duyduğum kadarıyla. Şimdi valilik yapmasa bile bu belediye içerisinde yüzlerce teknik eleman var. Yüzlerce kart maaş alıp işe gitmeyeni var. Şimdi bu projeler sıradan projeler değil. Sen ulaşımı rahatlatmak için trilyonlar harcayacaksın, sonuç almayacaksın.
Sonra kepçe kovasıyla suyu çıkaracaksın başkanım.
Kepçeyle sen suyu boşaltacaksın.
Aynen.
Gülünç bir durum.
Kaç tane daire
Tabii.
Utanç verici zaten.
başkanımız görev almadan maaş alıyor başkanım yani.
Utanç verici. Şimdi çocuklarımızın oynayabileceği bir park alanı yok.
Güvenli yok aynen.
Kadınlarımızın rahat huzur içerisinde gidebilecekleri bir park yok. Gençlerimizin umudunu bitirdi bu yapı. Gençlerimizin belediye bünyesi içerisinde yeteneklerini geliştirebilecekleri, varsa yeteneklerini onun çalışmasını yapacakları bir kültür merkezimiz yok. Veya üniversitede okuyan öğrencilerimizin, üniversite hazırlığı gören öğrencilerimizin dershaneler dünyanın parası. Götürecekleri sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde oluşturabilecekleri gönüllülük temelinde ders verecek onlarca hocamız olmasına rağmen öyle bir dershane yok. Çalışan memurların çocuklarını bırakabilecekleri bir kreş yok. Madde bağımlısı insanlarımızın tedavi görecekleri bir rehabilitasyon merkezi var, yetersiz, her gidildiğinde Elazığ'a, Diyarbakır'a havale ediliyor. Bunlar çok zor projeler değil. Bunlar bir ihalede ceplerine koyduklarıdır. Bu belediyenin eksik bıraktıkları şeyler belediyenin imkansızlıklarından kaynaklı değil. Tabii çok fazla bir Venedik edemeyiz belki Urfa'yı. Ama hırsızlığı, hırsızlığa müsaade etmezsek bir sürü şeyi de çözebiliriz.
Ben hemen bitireceğim. Zaten soru da alacağım veya arkadaşların katma istedikleri şeyleri de dinleyeceğiz. Yani e, Urfa'daki sorunları biz çözebiliriz. Yeşil alan sorunu zaten bunlar bizim sorunumuzdur. Yeşil alan sorunu, konut sorunu, ulaşım sorunu, e, içme suyu sorunu, şehri güzelleştirme, dokusuna uygun mimari geliştirme, bunlar hepsi bizim sorunumuz. Bu kentin tarım kenti, turizm kentine dönüşmesi için değerlerimizin açığa çıkarılması, tanıtımın festivaller, festivaller düzenleyerek dışarıya tanıtımın yapılmasını, Siverek'ten Halfeti'ye kadar deniz otobüslerinin o turların düzenlenmesi, Harran'ın, Eyüp Peygamber'in,
Eyüp Nebi'nin.
Eyüp Nebi'nin, Göbekli Tepe'nin, Karahan Tepe'nin tanıtımının yapılması. Bakın çok ilginç bir şey. iki bin yirmi üç yılında dünya İslam ülkeleri Urfa'yı, turizmin Urfa'yı başkent ilan etti. Şimdi bu çok büyük bir olay. Bunun sen yeteri kadar tanıtımını yapabilirsen, dışarıya taşıyabilirsen, diplomasi yürütebilirsen, Urfa'ya binlerce, yüz binlerce insanın katılımını sağlarsın.
Tabii turizm gelmesi lazım.
Bunun, bunun tabii turizm canlandırdığında esnaf canlanıyor, şehir canlanıyor, şehrin tanıtımı yapılıyor.
Turizm canlandırıyor.
Şimdi bununla ilgili Urfa Belediyesi bir afiş asmaktan bile aciz. Bu kadar e, halka, şehire hiçleştiren bir yaklaşım. Bir şey daha. Bugüne kadar gelen belediye başkanları hep kendini kapıların arkasına saklamıştır. Vatandaş, vatandaş gidip benim belediye başkanımdır, şehre eminimdir, bütün sorunlardan o sorumludur. Gidip derdimi anlatayım dediğinde günlerce gitmiştir, görüşemiştir. Kapının arkasına saklamıştır kendini. Duvarların arkasına saklamıştır. Bu halka en yakın oldukları zaman siyah arabalarıyla geçtiği zamandır.
Bir de seçim zamanı.
Bu kadar. Beş yılda bir seçim bir daha. Şimdi bu kadar halktan uzaklaşan, bu kadar halkı hiçleştiren bir yapı, bir anlayış, bir beyin, bu halktan yeniden oy isteme hakkı var mı? Ben yeniden sizi idare etme istiyorum deme hakkı var mı? Kesinlikle belediye bu halkın sofrasıdır. Siz bizi davet ederseniz biz bu sofrada oturmak istiyoruz. Sofra sizindir.
Biz Urfa Belediyesi'ni halkın belediyesi yapabiliriz. Çok sorunları birlikte çözebiliriz. Biz yalnız klasik belediyecilik değil, Urfa'daki kadın cinayeti bizim sorunumuzdur. yirmi yaşında bakmaya kıyamadığımız gençlerin kan davasıyla kaybedilmesi bizim sorunumuzdur. TEDAŞ'a borcundan dolayı çiftçinin trafosunun yüklenmesi bizim sorunumuzdur. Su fiyatlarının üret çiftçiye pahalı verilmesi, dönüm başı miktarının yüksek olması bizim sorunumuzdur. Biz Urfa'da her olan şey tarım işçilerinin her yıl onlarca yüzlerce tarım işçilerinin çocuk yaşta çocuk parklarında oynaması gereken çocuklarımızın fındığa, pamuğa, bilmem sağa sola gidip çalışması yolda kayıpları bizim kaybımızdır. Bakın biz tarım kentiyiz.
Başkanım ama bununla gurur duydular değil mi?
Tabii diyor tarım işçisi gönderiyoruz.
Biz biliyoruz. Biz onunla gurur duyuyoruz diyorlar.
Tabii. Şimdi bunlar biz bunları çözebiliriz. Nasıl çözeceğiz? Sivil toplum örgütlerini arkamıza alarak çözeceğiz. Tarım işçileri burada kim var? Ziraat Odası var tarımla ilgilenen. Ziraat Odası'nın desteğini alacağız. İlçelerimizle birlikte bir konsept oluşturacağız. Biz hazineye ait olan tarım arazilerini buradaki tarım işçisine vereceğiz. Kullanımını vereceğiz. Kiraya vereceğiz. Sınırda bin, binlerce, yüz binlerce e, mayınlı alan var. Bu mayınların temizlendirilip tarıma açılmasını konuşacağız.
Başkanım öyle bir duyum aldım. Onları Suriyelilere verecekler.
E yani ne desen onu yaparlar. Zaten ülkede Suriyelilere, A B D'ye, İngiltere'ye, Küveyt'e, Suudi'ye vermedikleri bir şey kalmamış.
Yok, Katar'a verilmiş zaten.
Ha verilmiş.
Suriyelilere verilmiş.
İsrail'e verildi, mahkeme kararıyla verildi.
Ee, ben hemen iki cümleyle siyasetçi biraz konuştum, ben hızını alamıyorum gittikçe de. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bakın, kazanmaya çok yakınız. Gel hep beraber, hep beraber. Şimdi tabii biz Mirdesi Derneği'nin buradaki arkadaşların ismen bilmesek de simayen biliyoruz. Artık siyasetçi biraz da sosyolog, biraz da psikolog baktığınızda o güzel bakışınızı görüyoruz. Bize bırakmayın işi. Yani Büyükşehir Belediye Başkan eş başkanıdır, Eyyubiye eş başkanlarımızdır, yöneticimizdir. Şimdi bize işi bırakmayın. Hep birlikte, hep beraber. Birbirimizden güç alarak, tek vücut olarak bu rantçı anlayışa karşı Urfa Belediyesi'ni Urfa halkının belediyesi yapalım. Bizim bu gücümüz var. Bunu başarabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Türk Türkiye'de.